Her bir öğrenci C A S günlüğü tutarak ve her aktivite sonunda o gün neler yaşadığını, neler öğrendiğini not etmelidir. Belirli aralıklarla bu günlüğü C A S danışmanına götürerek denetleme ve geri dönüt alma çalışması yapmalıdır. Öğrencinin tuttuğu günlük yanında yaptığı aktivitenin kanıtı olarak ses ya da görüntü kayıtları, internet ortamındaki blogların çıktıları sunulmalıdır. C A S danışmanları, diploma programı boyunca her bir öğrenci için C A S gelişim formu doldurmalıdır. Her sene belirli aralıklarla danışmanlarla yapılan mülakatlar sonunda ilerlemeler gözlemlenir. Her C A S projesinin sonunda öğrenci, kendi kendini değerlendirme formu doldurur ve aktivitenin sonunda neler öğrendiğini belirtir. Bu aktivitelerin sonunda neler öğrendiğini anlatan bir özet yazı yazar. C A S koordinatörünün iki yıllık diploma programının sonunda yazacağı C A S tamamlama raporuyla öğrenci, C A S aktivitelerini başarıyla tamamlamış olur.